Kızım, ağlıyor musun sen?
Bir sıkıntıyla uyandım. Neden hiç bilmiyorum.
Güzel kızım.
Baksana, hamur gibi oldu yorgunluktan.
Yine iyi dayandı bu kadar saat.
Cemil amca, Cemil amca. Cemil amca. Uyudun mu? Uyansana Cemil amca. Sabah oldu.
Ahmet hadi kahvaltıya. Cemil! Salih koş! Cemil! Cemil!
Cemil, ne olmuş?
Bilmiyorum, yatıyordu burada böyle. Cemil!
Neyse, nabzı atıyor. Hadi Fahriye, hastaneye gidiyoruz.
Evet, bravo ya, işte benim özlemim. Canım benim, kaldığın yerden devam edeceksin, bravo.
Özlem Hanım bizi bugün çok şaşırttı.
Daha çok şaşırtacak.
İyi günler. Özlem Hanım'la görüşebilir miyiz?
Özlem bir bakar mısın? Pardon, konu neydi?
Bu akşam yapılacak özel bir davette dans edebilir mi onu soracaktık.
Özlem Hanım davetinize ne der bilmiyorum şimdi. Kendisi bir süredir dansı bıraktı.
Yanlış anlaşılmasın beyefendi. Bu resepsiyon daveti. Geçen yıl Gürcistan'a geldiğinde devlet erkanı Özlem Hanım'a hayran kalmışlar.
Böyle mi?
Şu anda resmi bir ziyaret için Türkiye'de bulunuyorlar. Bizi kırmazsanız seviniriz Özlem Hanım. Bizi zor durumda bırakmayın.
Bu farklı saygın bir davet. Sen karar ver Özlem.
Bana düşünmem için biraz zaman verebilir misiniz?
Peki Özlem Hanım. Buyurun. Kartın arkasında davetin yapılacağı yerin adresi var. Olumlu bir cevap bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ederiz.
Hı hı.
İyi günler.
İyi günler. Dur bakayım bir şuna.
Kendin buradasın ama aklın başka yerde be oğlum. Geçen gün dükkana getirdiğin o güzel kızın adı neydi bakayım?
Feride. Ya da Özlem.
İki adı mı var?
Öyle gibi bir şey.
Feride ismi daha hoşuma gitti.
Ben de Feride'yi daha çok seviyorum.
Nasıl Feride kızım? İyidir inşallah.
İyi, sağ olun. Bekir amca.
Efendim?
Ben biraz kafa yordum şu bizim işe. Yani böyle birkaç top kumaş satmakla ne uzarız ne kısalırız. Bizim dükkanı daha karlı bir hale getiremez miyiz?
Ne yapacağız evladım? Bizim etimiz ne, budumuz ne?
Kumaşları çok ucuza alıyoruz. Eğer imalata geçersek 3-4 katı para kazanırız.
Ben parakendeci kumaşçıyım, ne anlarım konfeksiyon işinden.
Ben varım ya Bekir amca. Bize seve seve yardım edecek bir sürü insan tanıyorum ben.
Çabuk pes ettim be oğlum. Patronluk yapmaya alışmış adamın çıraklık neyine?
Mesele o değil Bekir amca. Ailemi düşünüyorum ben. Annemi, kız kardeşimi. Gazi Mahallesi'nde bir yakınımızın yanında yaşıyoruz, sığıntı gibi. Beni yoran asıl bunlar.
Aile dedin ya, iş değişir Ömer. Bir bildiğin varsa ben senin arkandayım.
Sağ ol Bekir amca. Alo. Merhaba Feride.
Ha?
Ömer, görüşebilir miyiz? Bir konuda senin fikrini almak istiyorum.
Beni görmek istediğine emin misin? Sen önce onu söyle.
Tabii ki eminim Ömer.
Şimdi neredesin?
Okuldayım.
Seni okuldan alayım mı?
Tamam, bekliyorum.
Bekir amca,
Hı.
müsaade edersen benim biraz işim var.
Git tabii evladım. Gönül işleri bekletmeye gelmez. <laughs>
Sağ ol Bekir amca.
Filiz Tekiner.
Benim.
Bunu Cem Bey gönderdi.
Teşekkür ederim.
Alo.
Hediyeni aldın mı Filiz?
Evet aldım.
Umarım beğenmişsindir. Üzerinde görmek için sabırsızlanıyorum.
Öyle mi?
Akşam nikah masasında olacaksın. Vazgeçersen namlunun ucunda kim var biliyorsun. Çok sevgili kabadayımız.
Geleceğimi biliyorsun.
Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Yar seni seviyor istiyorum.
Herkesin keyfi yerinde.
Yazlıklar dikilmeye başladı mı bunlar böyle olur Müjgan abla.
Ay vallahi öyle. Renkli renkli incecik kumaşlar. Baktıkça insanın içi açılıyor ayol. Değil mi Ali?
Ha.
Aa. Ne oluyor buna?
Çocuğu istemedim diye bozuk atıyor hala. Evde de öyle. Benimle konuştuğu falan yok.
Ne diyeyim? Sizin için ne hayırlıysa o olsun kızım.
Kolay gelsin hanımlar.
Hoş geldin.
Sana da kolay gelsin.
Gelsin Hayri Bey.
İyi ki mağaza açtınız. Hepiniz buradasınız.
Oraya birini aldık Hayri Bey. Tezgahtarlar canavar gibi. Takır takır çalışıyorlar. Mal yetiştiremiyoruz değil mi kızlar?
Ya, vallahi öyle.
Evet.
Vallahi sevindim.
Gel Hayri baba gel. Gel şöyle otur gel.
Buyurun.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldin Yılmaz.
Hoş bulduk.
Aa, hoş geldiniz.
Gelinlik için geldiniz değil mi?
Hı hı.
Hanımlar, kumaş budur.
Çok güzelmiş. Ay çok güzel vallahi.
Bakayım bakayım şuna.
Ay çok güzel kumaş vallahi. Ay şuna bak.
Ay bakayım, Bakayım şuna.
çok güzel ya.
Güzele çuvaldan dik gene yakışır.
Çok güzel pırıl pırıl şuna bak.
Ay çok güzel.
Aslı size emanet, ben gidiyorum.
Zaten seninle işimiz yok Yılmaz. Aslı kumaşı beğenince başlayacağız.
Kolay gelsin.
Güle güle canım.
Tamam, biz
Görüşürüz Yılmaz.
Ay düğün olacak değil mi? Yani öyle 2 dakikalık nikah falan değil.
Düğün olacak.
Ay nerede olacak? Otelde mi?
Ay tabii otelde olacak kızım. Nerede olacak başka? Allah Allah.
Balayına gidecek misiniz?
Ay nerede oturacaksınız?
Önce hangisine cevap vereyim?
Hepsine.
Dur bakayım. Handan iyi misin?
İyi değilim Müjgan. Çok kötüyüm.
Ne oldu?
Şimdi Yılmaz'la kızım evlenecekti belki. Ben engel oldum onların saadetine. Seven iki insanı ben ayırdım.
Aman Handan. Seninki de laf mı şimdi? Filiz de çocuğunun babasıyla evlenecek. Kahrettiğin şeye bak Allah aşkına ya.
Ah Müjgan. Her şey göründüğü gibi olsa.
İyi misiniz Handan Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben gidiyorum Müjgan abla. Kumaşı çok beğendim. Gelinlik size emanet. Zevkinize bırakıyorum. Vallahi ne yaparsanız kabulümdür.
Aferin vallahi kız. Hiç müşkülpesent değilsin. Ay Yılmaz yaşadı ayol.
Darısı Nalan'ın başına Müjgan abla. Vallahi Kerem kızı şimdiden kaptı.
Onlar sadece arkadaş Semacığım. Evlenmek kim onlar kim ya? Aa, herkes ayağını denk alsın.
İyi günler.
Size iyi günler.
İyi günler.
İyi günler Hayri Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.